Hayat bir uykudur, ölünce uyanır insan. Sen erken davran, ölmeden uyan sevgili dostlar. Mutluluk bir ömür değil, bir anlıktır. Çok uzak değil, aslında iki adımlıktır. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim sevgili dostlar. Elbette Rabbim sabrını ölçecek. Sonra geçmez dediğin ne varsa hepsi geçecek. Nasibinde varsa uçan gelir yel ile, nasibinde yoksa.